yirmi sekiz Şubat davasına Tansu Çiller'in danışmanının çarpıcı iddiası damga vurdu. Çiller'in danışmanına göre dönemin Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir, Başbakanı aradı ve askere zam istedi. Aynı zamanda eski milletvekili olan Çiller'in danışmanı Hüseyin Kocabıyık, Çevik Bir'in Refah Yolu hükümetini zam yapılmazsa bildiri yayınlamakla tehdit ettiğini söyledi.
Çevik Bir de çok iyi bilir. Etrafında topladığı bir takım subaylar varken başbakana telefon etmiş, derhal zam verin yoksa bildiri yayınlayacağız demiştir. Kendisi herhalde inkar edemez. Başbakan buna üzülmüştür ve bunu Çiller'e aktarmıştır. O da bana anlatmıştır.
Ankara beşinci Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam eden davada Hüseyin Kocabıyık dördüncü kez tanık olarak dinlendi. Kocabıyık açık açık Genelkurmay Başkanı İsmail Hakkı Karadayı ve Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir'i suçladı. Tansu Çiller'in katılmadığı duruşmada Çevik Bir hazır bulundu. Çevik Bir, Hüseyin Kocabıyık'ın iddiasını yalanladı.
Efendim, başbakana doğrudan telefon edeceğim. Kendisiyle konuşacağım. Bu mümkün mü? Dolayısıyla dönemin başbakanı Necmettin Erbakan'ı telefonla aradığım iddiası yalandır.
Kocabıyık'a dönemin Refah Yolu hükümetine ve Çiller'e dönük bir tehdit var mıydı sorusu da yöneltildi. Bu soruya Kocabıyık'ın yanıtı Çiller hakkında suikast ihbarı almıştık oldu. Hüseyin Kocabıyık bizzat Meral Akşener'in başbakanlığa gelip Tansu Çiller'i uyardığını açıkladı.
Çiller'in başbakanlığa giderken makam aracının iki tekeri birden patlamıştı. Bu tuhaftı. İçişleri Bakanı Meral Akşener ve İstihbarat Başkanı Başbakanlığa vekalet eden Tansu Hanım'ın yanına heyecanlı bir şekilde geldiler. Akşener, size koruma vereceğiz. Çünkü çok açık tehdit altındasınız. Size yönelik bir suikast olacak dedi.